19-20 yaşında vefat etmiş birinin iskatı yapılır mı? Yapılır. Çünkü e, kitaplarda buyuruyor ki kız çocukları 9 yaşından itibaren Doğru. 9 yaşından itibaren bu da erme ihtimaller var. O genel hükümdür. Ekvatora yaklaşınca 9 yaşındaki kız çocuğu bu eriyor. Hele 10 yaşına falan geldiği zaman 18 yaş, 10, 11 yaşlarında e, bu kuzey yarım köredeki 17-18 ya yaşındaki kız çocukların bedeni gibi olur her bakımdan gösterişte olur. ...erkek çocuklar da 11 yaş... veya da 12 yaşında bu erir... ...genel hüküm bu... E ...peki öncesi olabilir mi? E olabilir... E ...çok gelişmiştir şey yapabilir... ...fakat kız ve erkek çocukları, ...yani İslam alimleri... ...kılık kılık yararak bildirmişler... E ...mesela İskandinav ülkelerinde 17-18 yaşında... bu eriyorlar... ...kız ve erkek çocuklar... ...çünkü soğuk iklim... ...sıcak iklime doğru inince bu yaş düşüyor... E ...17-18 yaşında bulgaya eriyor... ...ama İslamiyet hükmünü bildirmiş... 15 yaşına geldiği zaman kız ve erkek çocuklar hükmen otomatik olarak buluğa ermiş kabul edilir. E, iman i̇man etmeleri, iman bilgilerini öğrenip buna inandım demeli. Namazı aynı şekilde öğrenip hemen kılmalı. Ramazan-ı Şerif oruç tutmalı. Nisaba malikse zekat vermeli. Mükellef oluyor çünkü sorumlu oluyor artık. Şimdi 19 yaşında vefat demiş çocuk otomatik olarak 15 yaşında hükmen buluğa erdiği için yani bunun 4 senelik iskatı yapılır. ...15 yaş kabul edilir... ...hatta erkeklerden 12 yaş düşülür... ...iskat yapılırken... E, kadınlarda da 9 yaş düşülür... ...niye? İhtiyatlı hareket etmek için bildirmişler onu... ...yani olab olabilir ki bilmiyoruz onun... E, ...9 yaşında mı 10 yaşında mı... ...bu değerdiğini bilmiyoruz... ...erkeğin de aynı çekimleri zaman bu lüya erdiğini bilmiyoruz... E, ...ben hatırlıyorum... ...11 veya 12 yaş ucu var da... ...bu lüya hatırlıyorum ben... ...yani... E, ...hayal meyal falan... ...babanemle beraber kalıyordu falan... Ee, o yaşlarda olduğumu hatırlıyorum. Ama ee, mesela ablamı, ablamla beni okula göndermişler. Nüfus falan yok köyde. Beşinci sınıfa geldim. Beşinci sınıfta sınıf başkanı değildim, okul başkanıydım ha. Maşallah. Maşallah tabii ya. O zamandan belliymiş değil mi? Okul başkanıydım. O sonra nüfus cüzdanı çıktı geldi. Bir fetişte gelmiş öğretmen şaşırdı kaldı. Dokuz yaşında gösteriyorum. Dokuz yaş gönder işte. Hatta daha da küçükken göndermişlerdi. eğitmen vardı. işte duydun mu sevgili? Evet. Eğitmen. İşte ablamla beraber gönderdi. Çocuğum ya. Bahar günü de böyle baktım dışarıda kuzular var. okul bahçesinde ben onlara bakıyorum. Geldi. Ee, böyle başıma elinde şöyle küçük sopa omuzuma bir dokundu falan. Şöyle baktım öğretmene. Seni dedim babama şikayetçi dedim. Sınıftan çektim gittim. <laughs> Onu hatırlıyorum. <laughs> Benim oğluma söyleyeceğim dedim. Evet. Gittiydi böyle. Hatırlıyorum falan. İşte müfettişi soruyor bu 9 yaşında. E demiş başarılım. Ya e okul başkanı Dedim e demiş o zaman diplomayı. Diplomayı verdi Ortaokula Bu küçük dediler. Bu sefer ben babam mahkemeye verdim. Babam benim doğduğumu bilmiyor. Ben biliyorum. Saçma bir şey <laughs> değil. <dedi. Doğadığımız tarih. gülüyor> kadın bir hakimi vardı. Şöyle baktı okula kayıt için talep edildiği için e, iki yaş büyüttük. Onu sana kabul ettiler. Böyle bu durumda başımdan geçti miydi? Geçtiydi. Ne sordu da buraya getirdik bunu? Yani 18-19 yaşlarında vefat. Dolayısıyla 19 yaşında vefat edenin de vefat edenin de şeyi söyleyiver e, iskatı yapılır. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.